Bugün başarı ve motivasyon üzerine konuşacağız. Konuğum Satışın 10 Altın Kuralı, 50 Yaş Gözüyle ve Duygusal Zeka kitaplarının yazarı, yaşam koçu, eğitmen, Infonet Genel Müdürü ve çok sevdiğim arkadaşım Cem'in değerli babası Taner Özdeş.
Acil çıkış.
Taner Bey, etrafımdaki insanlara başarı nedir diye sorduğumda çok da farklı cevaplar alamıyorum. Özellikle başarı tanımı iş hayatıyla bir araya geliyor. Bu konuda ikiye ayrılanlar da çok. Mesela kimi para, kariyer, statü gibi yükselişleri başarı olarak görürken kimi de bunları hiç umursamadan olaya daha duygusal bakıyor. Aile, arkadaşlık, işte iyilik, huzurlu olma gibi konularda başarı aradığını söylüyor. Bir yaşam koçu olarak, bir eğitmen olarak sizin başarı tanımınızı merak ediyorum öncelikle.
Şimdi insanın hayatta kişiliğini inanç ve değerleri belirler. Tamam, bugün hepimizin esasında davranışımızın arkasında düşünce, düşüncenin arkasında inanç ve değerler var. O yüzden insanlar da birbirinden farklı olduğu için, yani herkesin inançları ve değerleri farklı olduğu için doğal olarak da herkesin de hayattaki öncelikleri, hedefleri, amaçları farklı olur. O yüzden yani bugün başarıyı bütünsel olarak tanımlamak son derece yanlış olur. Yani başarı kelimesi. Yani çünkü dediğim gibi herkes farklı. İnsana bana sorarsan tabii buradaki cevaplarım bilimsel cevaplar değil. Benim kendi 40 senelik tecrübemi ben paylaşacağım. Bugün başarı bence bir insanın dengeli olması. Yani bir insan ne kadar dengeli yaşıyorsa o kadar başarılı. Ne demek denge? İnsan hayatı dörde ayrılır. Özel hayatı, yani kişisel hayatı, aile hayatı, iş hayatı, sosyal hayat. Kişi bu dördünde de istediği hedef ve amaçları yakalıyorsa bence o kişi başarılıdır. Bunların herhangi bir tanesi bir kişi çok başarılıysa fakat diğerlerinde başarılı değilse bence o kişi başarısız. O yüzden de burada önemli tanım kişinin tüm hayat faaliyetlerinde başarılı olması. Çünkü insanoğlu yani her ne kadar işiyle tanımlansa da bugün insanoğlu, yani her insan çalışmak zorunda değil. Çalışmak bir tercihtir. Yani çalışmak bir zorunluluk değildir. Hatta bugün baktığın zaman bugün artık üniversiteye gitmek bile tercihtir. Sorgulanmıyor. Eskiden üniversiteye gitmek bir zorunluluktu. Yani herkes üniversiteye gitmek zorunda. Yani herkes ilkokula gitmek zorunda. Herkes ortaokula da gidebilir. Hani liseye gidebilir. Meslek okuluna da gidebilir ama herkes üniversiteye gitmek zorunda değil. Herkes master yapmak zorunda değil. Herkes doktor yapmak zorunda değil. O yüzden dünya değişiyor. Yani bugün esasında dünyada meslekler, yapay zeka gibi yeni yeni şeyler çıktıkça insanlar kalıplardan çıkıyorlar. Çünkü insanın görüyor ki farklı farklı beceri, farklı farklı yeteneklere ihtiyacı var. O yüzden de bir kere biz bunu hiçbir şekilde okuldan alamıyoruz. Yani üniversite bize bu gerekli donanımı sağlamıyor. Gerekli hayat tecrübesini de sağlamıyor.
Gerekli iş deneyimi de sağlamıyor. Demek ki ben sadece üniversiteye bağımlı bir kariyer yaparsam iş bulamayacağım kesin. Yani bugün dünyada bu kadar çok işsizliğin olmasındaki sebep insanların sadece hayatlarına bir üniversite tahsiline dayanması. Yani kişi üniversiteye gidiyor ve üniversiteyi bitirdiği zaman iş bulacağını zannediyor. Ama öyle bir şey yok artık. Çok şanslı değilsen, network'ün yoksa, annen babanın çok önemli bir şeyi yoksa, bağlantısı yoksa bugün yani iyi bir iş bulmak çok büyük şans. O yüzden de bence başarı kişinin kendi farkına vardıktan sonra hayatıyla ilgili bu dört bahsetmiş olduğum başlıkta her birinde kendisine hedef belirlemesi ve kişinin bu hedeflerini ayrı ayrı plan yaparaktan sonuçlandırması gerekiyor. Bu hedefleri koyarken de kişinin kendi kişiliği çok önemli. Yani mesela şimdi şöyle söyleyeyim, dünyada bir insanın dört tane dürtüsü var. Bu dört dürtüye göre insanlar ileri gidiyor. Yani davranışa dönüşüyor bu. Nedir bu? Bir tanesi para, ekonomi. Yani ekonomik anlamda bazı insanlar çok güçlü olmak istiyorlar. Çok büyük birikime sahip olmak istiyorlar. Diğeri nedir? Başarı. Yani başarı derken herhangi bir konuda diğer insanlardan önde olmak. Yani bu bir spor olabilir, bu bir üniversite kariyeri olabilir. Her şey olabilir. Önemli olan başarı şu demek esasında. Yani başarıdan mutlu olmak kişi kendi belirlemiş olduğu hedefleri, bu hedefler bazı insanlara göre çok ufak da olabilir, çok büyük de olabilir. Yani başarının ne kadar büyük olması veya ne olması çok önemli değil. Başarıyı kişinin kendisinin belirlemiş olması ve o belirlemiş olduğu şeye ulaşması. Bazı insanlar sırf bundan mutlu oluyor. Ufak ufak mutluluklar oluyor. Yani parası yoktur bu insanların. Belki çok güçlü statüleri de yoktur ama bu kişi ufak ufak başarılar yapar. Mesela ders verebilir. Öğrenciye ders verir örnek. Geçimini sağlar. Çok büyük birikime sahip olmaz ama öğrenciye vermiş olduğu o eğitim sonrasında elde etmiş olduğu tatmin onun yeterli başarılı olmasını sağlar. Takdir, bazı insanlar sahnede olmayı sever, takdir edilmek ister. Bunlar daha çok işte herhangi bir meslek, ne bileyim mesela Oscar ödülü almak gibi veya ne bileyim satışta işte dünyanın en iyi satıcısı olmak gibi, yüzmede dünya birincisi olmak. Yani bunlar işte madalyayla, rütbeyle, başkaları tarafından onore edilen ödüller diyelim bunlar. Bunu almaktan mutlu olur ve bunların başka insan tarafından görülmesi ister. Bazı insanlar farklı olmak ister. Bu da en son dürtü. Farklı olmak ne demek esasında? Mesela Tesla, Elon Musk mesela, değil mi? Adam farklı olmak için birçok şey yapıyor. Richard Branson var. Yine çok büyük bir dünyada bir marka. Virgin Airlines'ın sahibi. Şimdi bu iki insanlar, Elon Musk da Richard Branson, bakıyorsun ya bu adamla yatmış hakikaten yani akıl almaz şeyler yapıyorlar, tamam mı? Yani adam yani akıl almaz şeyi yaptığı için müthiş bir tatmin, başarı tatmini yaşıyor. Ama esasında sonuç olarak elde etmiş olduğu gelir belki hiçbirimizin hayal etmediği kadar çok para. Ama onların umurunda değil yani o paralar. Adamın çıkış noktası dünyada farklı bir şey yapabilmek. O yüzden de bazı insanlar yani farklı bir şey yaparken müthiş paralar veya müthiş bir üne sahip olabiliyor. Ama amaçları esasında sadece farklı olmak. Evet, bu dediğim gibi para, başarı, takdir ve farklı olmak. Bu dürtüler insanları harekete geçirendir. Ve bu dürtüler sonrasında insanlar belli konularda odaklanıyorlar. Yani belli konuya odaklanıyorlar. Bu dürtülerini tatmin etmek için. Ve sonunda kişi eğer istediği hedefe ulaşmışsa da biz buna genel anlamda yani başarı, yani bir başarı var dürtü olarak, bir de başarılı olmak var. Başarı dürtüsüyle başarılı olmak arasındaki fark şudur. Sen hedef koyup yaparsan başarılı olursun ama başarı odaklı olmak, yani hedef odaklı olmak da bir yani sonuç odaklı olmak rekabetçidir. Öyle değil mi? Doğru kelime rekabetçi belki. Yani bazı insanlar hep rekabet etmek istiyorlar ve hep birini geçmek istiyorlar. Yani o kişi kendi başına başarılı olması yetmiyor. İlla kendi kategorisinde en iyi olacak veya birilerine geçecek, o konuda en iyi olacak gibi gibi şeylerden tatmin oluyor. Aynı takdir olmak gibi. Mesela ben çok güzel bir şey yaparım. Takdir ederim kendimi. O yetmiyor bana. İlla birisi de bunu bir şekilde bunu bir madalyayla, bir ödülle veya bir parasal ödülle bunu taçlandırmasını istiyorum ben. O yüzden de benim tek başıma kendimi başarılı hissetmem yetmiyor. İlla bunların başkaları tarafından görünmesi gerekiyor. Yani farklı olmakla aynı şekilde. Diğer insanların hiç düşünmediği, yapmadığı şeyleri yapmak, işte bunun en güzel örneği son herhalde 100 yılda Steve Jobs'ı verdi. Yani müthiş farklı olma konusunda muazzam bir şey yaptı, emek verdi. Oldu. Zamanında işte Amazon'un sahibi gibi, değil mi? Amazon'un sahibinin yaptığı gibi basit bir kitap bile başladı. Dell Computers gibi bilgisayarları bir araya getirdi. Yani bunun gibi dünyada işte Alibaba gibi dünyada birçok örneği var. Bu insanlar gerçekten deha. Fakat bunlar ne yapıyor esasında? Bunlar kendi kategorilerini yaratıyorlar. Esasında bir laf vardır esasında. Sen bir konuda birinci olamıyorsan ikinci olmak yerine sen kendi kategorini yarat. Yani sen kendi dünyanı yarat. Çünkü senin orada gidebileceğin bir yer kalmıyor. O yüzden de burada yapman gereken şey senin kendi kategorini yaratmak. Çünkü kategori dolu. Sen kendi kategorini yaratarak da yine orada en ulaşılmaz insan yapabilirsin kendini. Dediğim gibi bunlar esasına baktığın zaman, yani bütünsel olarak da başarıya baktığın zaman bu insanların diğer insanların çok farklı olduğunu görürsün esasında. Bunlar çünkü başarı odaklı oldukları için bunlar esasında tüm sınırlarını zorluyorlar. Bence mesela diğer yönden hani diyorsun ya, motivasyon diye bir kelime var. Mesela motivasyon nedir esasında? Motivasyon, mesela benim için motivasyon diyeyim. Yapılamaz denen her şey benim için motivasyon. Mesela ben kabul etmiş olduğum işler, kabul etmiş olduğum projeler her zaman için şu olması gerekiyor benim için. Bunu kimse yapamaz. Bu başarılamaz. Bu hayal bile edilemez. Sen hayal mi görüyorsun? Bir insanlar bunu bana söyledikleri zaman da ben motive oluyorum. Ama bir şey basitse, yapılabilirse, bende herhangi bir emek vermeme gerek yoksa, o çok rahat ulaşabiliyorsam hiçbir şekilde motive olmuyor. Motive olmak demek benim yapabileceğimi düşündüğüm şeyin ötesinde olmak. Yani yapabileceğim bir şeyin ötesine geçebilmek. Sınırın ötesine geçebilmek.
Başarılı olmak için hedeflerin önemini biliyorum.
Hedefler koymanın gerekliliğini ve basamakları tek tek çıkmanın önemini, planlar yapmayı, o planlara günlük olarak uymanın önemini anlıyorum. Ama mesela bu benim için bu planları, bu habit dediğimiz olayı uzun süre götüremiyorum kendimi. Hani duvarlar içine sıkışmış hissediyorum. Sanki tarzım böyle daha rahat olmam gerekiyormuş gibi.
Tamam.
Hani daha anlık, daha doğaçlama olmam gerekiyormuş gibi.
Okay.
Fakat böyle olunca da mesela haftalık podcast kaydetmem gerekirse bazı haftalar kaçırıyorum bu motivasyonu sağlayamadığım için. Bu planlı olmak herkese uymaz düşüncesi bir bahane mi? Ya her insan kendini hedeflerine gitme konusunda eğitebilir mi? Bu öz disiplini sağlamak zorunda mıyız?
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim. Yani her insan illa hayatta başarılı olacak, zengin olacak diye bir şey yok yani. Bu karakterle alakalı, kişilikle alakalı bir şey. Yani biz aslında bunun arkasında iyi bir eğitim almak, iyi bir anne babaya sahip olmak, iyi bir çevreye sahip olmak, doğru kültürde büyümek. Yani insanı şekillendiren esasında atalarından gelen DNA, yani genetik kodumuz %50-60'tır. %20 kişiliğimizdir. Yani yaratmış olduğumuz kişiliğimiz ve alışkanlıklarımızdır. Tamam. %20 size şanstır yani. İnsanın yani bu üçünü bütündür. Yani insan en büyük şanslığı veya şanssızlığı aldığı genetik koddan alıyor yani. Onu biz belirlemiyoruz yani doğuştan geliyor. Yani %20 ileri gidebiliyoruz. İşte bu eğitim, çevre, kültür, şimdi birçok iyi alışkanlığımız. %20 ise doğru zamanda doğru yerde olmak, doğru kişilerle olmak, ne bileyim ben işte doğru birçok şeyin bir araya gelmesi. O da önemli bir şey. Yani sen bir şey yaparsın ama doğru zaman değildir, erkendir. Yani yanlış insanlarla yola çıkarsın. Güzel fikrin vardır ama o yanlış insanlar sana kötülük yapar, başaracağın bir şeyi başaramazsın gibi gibi. Birçok bunun örneği vardır. O yüzden böyle bakıyorum ben. Şimdi şöyle bir laf var esasında. Bu Alexander'ın bir lafıdır. İnsanlar geleceklerine değil, alışkanlıklarına karar verirler. Alışkanlıkları da geleceklerine. Yani insan esasında alışkanlığına karar verir. Alışkanlıkları senin kişiliğine karar verir. Yani esasında senin kişiliğini oluşturan şey senin alışkanlıklarıdır. Yani sen ne kadar doğru alışkanlık yaparsan o kadar da doğru bir kişiliğe sahip olursun. Ne kadar doğru kişiliğe sahip olursan o kadar doğru davranışlara sahip olursun. Ne kadar çok doğru davranışlara sahip olursan o kadar başarılı olursun. Hatta Benjamin Franklin'in nefis bir sözü vardır. Hayat ve dünya için diyor, net değerin diyor, senin kötü alışkanlıklarını iyi alışkanlıklardan çıkarttıktan sonra geriye kalandır diyor. Yani insanın hem iyi hem kötü alışkanlığı olduğu için şöyle bakıyorsun yani adam deha ama alkolik. Tamam mı? Oluyor yani bugün baktığın zaman bütün dehalara yani herkesin bir kusuru var.
Hı hı.
Yani bir insanın esasında gerçek değeri iyi alışkanlıklarından kötü alışkanlıklarını çıkarıp geri kalan net değeridir. Yani dünyaya bıraktığı izdir. O yüzden yani bunu şunu bilmeliyiz ki her insan kusurludur.
Her insanın kötü alışkanlığı vardır. Bugün yazarlara bakıyorsun, ressamlara bakıyorsun, dehalara bakıyorsun. Kötü bir baba oluyor, kötü kötü bir baba olabiliyor, kötü bir anne olabiliyor, alkolik olabiliyor, yani birçok zaafı olabiliyor. Ama diğer yandan yarattığı esere bakıyorsun, muazzam. Einstein'ın karısına davranışı çok kötüymüş yani. Yani kadına çok kötü kötü davranıyor. Ama adam deha olmuş. Oluyor yani. O yüzden insana bir kere kusurlu varlık olarak bakmak çok doğrudur. Ama bu kusurların içinde her insan dünyada bazı iyi şeyler yaratabiliyor yani. Dünyaya bir şey bırakabiliyor gerçekten. Dünyanın ileri gitmesini sağlıyor bu. O yüzden öyle bakmak lazım ama temelde şuna dönecek olursam özet olarak da bugün bir insanın oluşturacak olan şey yaratmış olduğu ve geliştirmiş olduğu alışkanlıkları. O yüzden insanın odaklanması gereken şey hangi alışkanlıklara ben sahip olursam daha ileri gidip hedeflerime ulaşabilirim, daha başarılı olabilirim. O yüzden insanın alışkanlıklarına ilk önce karar vermesi ve onları oluşturması çok.
Şimdi bu bahsettiğimiz dehaların tabii ki hayatlarındaki en önemli şeylerden biri de motivasyon olmalı. Yani bir konuda hayatlarının bir döneminde motive oldular ve çok önemli şeyler ortaya koydular. Peki başarı için bu motivasyonu her zaman, her koşulda sağlamak mümkün olabiliyor mu? Yani bir yerde duymuştum, motive olmayı beklersen hiçbir şey yapamazsın. Ne olursa olsun başla ve yol al diye. Ama bazen bu kadar da kolay olmuyor. Sabah kalktığımızda hedef, plan ve işlerimiz için kendimizi motive etmenin bir yolu var mı? Bir formülü var mı? Ama şu ana kadar konuştuklarımızdan da bunun aslında çok da formüle edilemeyeceğini düşünüyorum.
Yok, bir şey forma ediyorsa zaten çok sıkıcı olur. Bak sen şöyle söyleyeyim. Bugün başarılı insanlar, bunların diğer şu farkı var. Yani bunlar da hedef koyuyorlar ama şimdi bunların bir kere şöyle bir avantajı var. Bir kere bunlar zamanlarını çok iyi yönetiyorlar. Yani çok iyi odaklanıyorlar. Ben de öyleyim mesela. Yani ben bir şeye odaklandığım zaman dünyayla ilişkim kesiliyor yani. Ruhum haricinde fiziksel olaraktan dünyada hangi nerede, o anda nerede olduğumun, hangi zaman diliminde olduğunun farkında olmuyorum. Yani o kadar odaklanıyorum ki sadece ruh seviyesinde kendimi algılayabiliyorum ama kesinlikle ellerimi, kollarımı, duyularımı hissetmiyorum yani. Yok oluyorum. Yani o anda hani bir şey gibi, ruh gibi işimi yapıyorum. İkinci konu, insanın risk alması lazım. Yani hata yapabilecek özgürlüğe sahip olması lazım. Risk almakla hata yapmak aynı şeydir. Çünkü bu hata yaptığın zaman esasında ileri gitmen için hata yapman lazım. Risk alman lazım. Bu çok önemli bir şey. Başarılı insanların böyle bir avantajı varken başarısız insanların veya istediği seviyeye gelen insanların en büyük fark, bu başarısız olan insanlar çok pes ediyorlar bir kere. İki türlü başarısızlık var bence. Bir, başlayamamak. Hani sadece düşünce seviyesinde kalmak. İki, başlamak ama başladıktan hemen sonra pes etmek. Aynı şey. Yani başlayıp hemen pes etmekle hiç başlamak bence aynı şey. Yani ikisi aynı yere çıkar bence. Şimdi bu diğer insanların yaptığı şey hedef koyuyor, plan koyuyor ama tek plan koymuyor. A, B, C diyor. Üç tane. Benim de mesela bir şey yaparken A planım vardır.
B planın vardır, C planın vardır. Tamam. Yani tek planla yola çıkman bir kere bir. İki, her dakika için başarısızlığı bir engel olarak görmem, başarısızlığı benim ileri gitmem için bir şans olarak görüyorum. Bakın önemli olan ne demek burada esasında benim de farkım var diğerlerinden. Bakış açım. Bakış açım pozitif, olumlu. Yani yıkılmıyorum yani. Hiçbir şekilde yıkılmıyorum. Hatalarını öğreniyorum, başarısını öğreniyorum ve gerektiği zaman çok risk alıyorum. A, B, C stratejim var. Tek stratejiyle gitmiyorum ondan sonra. Ama tabii aldığım riskler her zaman için hesaplanmış risk. Yani oturup da yani batacak kadar risk almıyorum. Bunun dışında ne yapıyorum? Çok önemli bir şey yapıyorum. Çok iyi bilgi topluyorum. Onun için çok önemli network'üm var. O yüzden network bence başarılı olmakta önemli bir faktördür. Eğer iyi bir network'ünüz varsa aynı anda siz sadece kendi aklınızdan değil, başkalarının aklından da faydalanabilirsiniz. Bu başkalarının aklı belki sizin aklınızdan 10 kat daha fazla olabilir o projede ki ben bunu tercih ediyorum. Yani benim bir aklım varsa çevremdekinin 10 aklını kullanıyorum. Zaman zaman işimi yaparken odaklandığım için başka insanlara yani hayır diyebiliyorum. Bencil olabiliyorum. Bu da önemli bir şey. Bazı insanlar hayır diyemiyorlar, bencil olamıyorlar. O yüzden işlerini zamanında bitiremiyorlar, odaklanamıyorlar bence. O yüzden bugün baktığın zaman yani bunlara baktığın zaman yani benim dediğim gibi yani bunların hepsini bir araya getirdiğin zaman birçok faktör var. O yüzden yani bugün yani insanların yani hedefe gittiği yolda bazıları niye gidiyor, bazıları niye gitmiyor önemli. Bir de şu var tabii ki ben dünyada zaten bu ispatlanmıştır. Bilinçaltının devreye girebilmesi için hedeflerinizin bir kere yazılı olması çok önemli. Elle yazmanız lazım. Bilgisayarı da kabul etmiyorum. Yani çünkü elle yazmakla bilgisayar yapmak arasında çok büyük fark var. Bilinçaltının sorumluluk alması için muhakkak elle yazılan hedefler dikkate alıyor. Bilgisayarla yazılmış veya da elektronik yazılmış hiçbir hedef bilinçaltımızı harekete geçirmiyor, bir sorumluluk almıyor, kişiyi heyecanlandırmıyor. O yüzden yapılan hedeflerin elle bakkal defteri gibi yazılması lazım. Yazılan hedeflerin ise göreceğin yerde birçok yerde bulundurman lazım ve hedefin de her gün olmasa da 3 günde bir, 4 günde bir bakıp ne kadar ilerlediğini görmek lazım. O zaman ne diyoruz aslında? Başarı ve hedef ilerlediğin noktada devam eder. Yani önemli olan senin başarıya ulaşabilmen için her gün hedefe doğru ilerlemen lazım. Sen ilerleme kaydettikçe motivasyonun artıyor. Motivasyonun arttıkça özgüvenin artıyor. Özgüven arttıkça daha fazla risk alabiliyorsun. Daha fazla risk aldık zaman diğer insanların önüne geçebiliyorsun ve bu şekilde motivasyonun düşmeden ne kadar büyük, ne kadar uzakta olursa olsun o hedefini ufak parçacıklarına böldüğün için ve motivasyonun hiçbir şekilde geri gitme için sen motivasyonu kaybetmeden hedefine ulaşabiliyorsun.
Peki motivasyonla alakalı bir sorum daha var. Sizin sevdiğiniz motivasyon cümleleri var mı? Bazı insanları bazı cümleler harekete geçirir. Buradan paylaşmak istediğiniz.
Tabii. Her zaman bir yol vardır. There is always a way. Amerikalıdır. Yani ben bu İngilizce söylemesi, ben Amerika'da okuduğum için. Tabii İngilizce bazı şeyleri seviyorum. Yani. There is always a way. Her zaman bir yolu bulunur.
Çok sevdiğim sözdür. 2, elimden gelenin en iyisini yaptım mı? Yaptımsa benim için bu başarıdır. Sonunda başarısız olsam da hiç önemli değil. Elimden gelenin hepsini yaptım mı? Yani tüm mevcut kaynaklarımı kullandım mı? Ben ve diğer kaynaklarımı. Ve Satışın 10 Altın Kuralı, yani benim bu Türkiye'deki efsane kitabımın içinde bir söz vardı. Bugün çok enteresan. Bununla ilgili yeğenim 19 yaşında bu kitabı okuyor. Satış kitabı okuyor. Diyor ki 260 sayfa bu kitabı bitiriyor. Diyor ki dayıcım diyor, ben bu kitabı okudum diyor, tek bir şey öğrendim diyor. Ne öğrendin diyorum. Başarısızlık yoktur, sonuçlar vardır diyor. Ben bunu anladım diyor. Aferin sana dedim ben. Çok doğru okumuşum işte. Hayatta en büyük felsefem bu. Hayatta başarısız yoktur, sonuçlar var. Ne demektir bu? Senin yani ne kadar başarısız olduğunun hiç önemi yok. Sen sonuçta matematiktir. Bana göre hayat matematiktir. Başarı da matematiktir. Mühendislik de matematiktir. Yani sen hayata matematik olarak bakarsan hayatta hiçbir zaman başarısız olmaz. Çünkü matematikte de esasında sen almış olduğun sonuçlara bak esasında arada ne kadar başarısız olduğunu hiç dikkate alma. Olay odur. Yani sen başarısız olduğuna bakma. Sen sonuçta istediğin noktaya ulaşıyor musun? Ha tamam, okey. O noktaya ulaşana kadar kaç kere başarısız olduğun, ne kadar para kaybettiğin, kaç kere kendine şüphe ettiğin hiç önemi yok. Tamam. Önemli olan yere düşmek değil. Önemli olan ayağa kalkmak. İstediğin kadar yere düş. Ayağa kalkabildiğin sürece düşmenin hiçbir sorunu yok. Ama eğer ayağa kalkamazsan o büyük problem. O yüzden yani düştüğün zaman ayağa kalkabildiğin sürece düşmenin dediğim gibi hiç önemi yoktur. 5 kere düşersin, 6 kere kalkacaksın. 7 kere düşersin, 8 kere kalkarsın. Değil mi? Olay yok. Bakış açısı bu. En büyük motivasyon bu. En büyük bence inanç düşmek değil. Önemli olan ben hala ayağa kalkabiliyor muyum? Ona bakacaksın.
Taner Bey çok teşekkür ederim. Gerçekten insanın bazen bunları bilse de unuttuğu, hatırlaması gereken şeyleri bir kez daha konuşmuş, ortaya çıkarmış olduk. Birçok kişi için de yeni şeyler de öğrendi. Benim için çok güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkür ederim.
Çok harika. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Oldu. İyi akşamlar.
Acil çıkış.
Ruh hallerinde bu hafta konuğum Taner Özdeş oldu. Kendisine açıklamalarda verdiğim sosyal medya adreslerinden ve Taner Özdeş Akademi isimli YouTube kanalından ulaşabilirsiniz. Ayrıca başarı hakkında kendisinden daha çok şey dinlemek istiyorsanız Başarının 10 Altın Kuralı isimli videosunda mutlaka izlemenizi öneririm.